Esma-i Hüsna ne demektir diye bir soru sormuşlar. Kardeşler, Esma ismin çoğuludur. İsimler demektir. Hüsna da en güzel demektir. Hasen'in biraz daha tafdili olanıdır. Hasen güzel demektir. Hüsna en güzel demektir. Dolayısıyla Esmaül Hüsna en güzel isimler demektir ki genellikle Allah'ın isimleri için kullanılır. Mesela işte Allahu Teala Celle Celaluhu en güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanlar O'nun şanını yüceltmektedir. O galiptir, hikmet sahibidir. Yine mesela Cenab-ı Allah Celle Celaluhu en güzel isimler Allah'ındır. O halde ona o güzel isimlerle dua edin. Yani ister Allah deyin, ister Rahman deyin, Ya Rahim deyin, ister Ya Gaffar deyin, Ya Aziz deyin, değil mi? Ya Settar deyin, Ya Tevvab deyin. Bunlar hepsi de Allah'ın güzel isimleridir ve bunlarla Allah'a dua yapabilirsiniz diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Fakat Allah'ın zat ismi Allah'tır. Allah'ın özel ismi Allah'tır. Diğer bütün isimler ise sıfat isimleridir. Allah'ın bir yönünü ifade eder. Mesela Rahman Allah'ın esirgeyen yönünü ifade eder. Rahim bağışlayan yönünü ifade eder. Kahhar kahredici, intikam alıcı yönünü ifade eder. Sizin mesela isminiz Ahmet'tir. Sizin bu özel isminizdir. Ama bir de sizin şoförlüğünüz vardır değil mi misal? Şoför. İşte bu sizin sıfatınızdır. Sizin bir yönünüzü ifade ediyor. İşte bir bazısı öğretmendir, bazısı hocadır, imamdır. Mesela İmam Ahmet derler değil mi? Ya da işte şoför Osman derler misal. İşte bu onun sadece bir yönünü ifade eder. Ama özel ismi nedir onun? Ahmet'tir ya da Osman'dır. Allah'ın özel ismi de Allah'tır. Diğer bütün isimler ise sıfat isimleridir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın isimlerinin doksan dokuz olduğunu ifade eder. Kim bu isimleri ezberlerse cennete gider der. Bazıları bu, bu hadisi eksik anlıyorlar. Şöyle bu isimleri ezberliyorlar, tamam ben cennete giderim öyleyse diyorlar. Böyle değil. İslam alimleri bunu açıklarken şöyle demişler. Kim bu isimleri ezberler de bunların gereğiyle amel ederse cennete gider demektir. Bu aynı şu, şu hadis gibidir. Men gale la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah derse cennete gider. Adam hayatı boyunca küfür üzerine yaşasın, seyitsin, işte la ilahe illallah desin. Yani dilden böyle bir şey söylesin. İslam alimleri demişlerdir ki hadisin iki manası vardır. Bir, la ilahe illallah diyen bir kimse bunu söylerken Allah'tan gelen her şeyi kabul ediyor demektir. Yani Allah'ı Allah'tan gelen her türlü emir, yasak, Kur'an-ı Kerim'deki bütün hükümlere iman ediyor demektir. La ilahe illallah dese de Allah'ın bir emrini kabul etmese la ilahe illallah'ın bir manası olur mu? Dolayısıyla kim la ilahe illallah der de bunun gereksinimiyle amel ederse, yani Allah'ın bütün emir ve yasaklarını kabul eder, Allah Allah'ın emirlerini emrettiği gibi yapmaya gayret eder. Allah'ın yasaklarından kaçınırsa cennete gider anlamındadır. Bir ikinci manayı da İslam alimleri mümin olarak öldükten sonra, yani bir insan la ilahe illallah diye der de bu itikat üzerine olursa, ne kadar günahkar olursa olsun, eğer Allah affetmez de cehenneme giderse eninde sonunda yine cennete gider demektir, değil mi? Çünkü mümin ebedi cehennemde kalmayacak, cezasını çektikten sonra yine cennete gidecektir. Dolayısıyla iki mana vermişlerdir. İşte bu Esma, kim Esma-i Hüsna'yı ezberler de ezberlerse işte cennete gider şeyinde İslam alimleri böyle açıklamışlardır. Bir de acaba Allah'ın gerçekten doksan dokuz, tam doksan dokuz ismi mi var? Burada alimler ihtilaf etmişler. Bu çokluktan kinayedir demişlerdir. Allah'ın isimleri doksan dokuzdan daha da fazladır demişlerdir. Mesela işte Rab ismi. O doksan dokuz isimde bu Rab ismi yok mesela. Değil mi? Bakın yoktur. Halbuki Allah kelimesinden sonra, Allah'ın Allah isminden sonra Kur'an-ı Kerim'de en fazla geçen isimlerden birisi Rab ismidir. Yine mesela Şafi ismi orada yok. Baktığınız zaman Şafi ismi yok. Halbuki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Şafi isminden bahseder bir hadiste. Mesela bir dua, şifa duası dediğimiz bir duada ezhibil be'se rabben nas eşfi ve ente şafi. Bak diyor ki ey insanların Rabbi olan Allah'ım şifa, şifa ver çünkü sen şafisin, şifa verensin. Halbuki bu isim de yok. Dolayısıyla bunlara bakarak İslam alimleri demişler ki bu doksan dokuz isim çokluktan kinayedir. Değilse Allah'ın daha başka isimleri de vardır demişlerdir kardeşler. Evet, bu Esma-i Hüsna'ya baktığınız zaman e, birçok şeyde görürsünüz. Yani Esma-i Hüsna dediğiniz zaman hepsi o doksan dokuz isim karşınıza çıkar ki bazı isimleri mesela bizim Huvallahüllezi diye Haşr suresinin son ayetlerinde Allah'ın o isimlerinden birçoğu sayılır. Huvallahüllezi la ilahe illahu, değil mi? Ondan sonra yine Huvallahüllezî la ilahe illahu el melikul kuddusus selamul müminul muheyminul azizul cebbarul mütekebbir. Bunların hepsi de Allah'ın o doksan dokuz isimlerinde sayılan isimler değil mi? Dolayısıyla ama Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah Celle Celaluhu ayetlerde serpiştirilmiş birçok isminden bahseder. Evet. Bu Allah'ın isimleriyle Allah'a dua yapabiliriz. Bu Allah'ın isimlerini kendi kendimize zikir olarak, tesbih, zikir olarak çekebiliriz mesela. Evet.